Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rümeysa. Ee, yirmi beş yaşındayım. Çocuk hemşiresiyim. yirmi dokuz haftalık hamileyim. Ee, YouTube'a daha önceden videolar atmıştım ama böyle çok çocuksu videolardı onlar. Ee, hazır bu dönemde evdeyken vaktimi değerlendirmek istedim. Aldığım bütün eşyaları sizinle paylaşmak istedim. Ben YouTube'da bu tarz videoları çok severek izliyorum. Yani YouTube'da ne kadar atılmış video varsa hemen hemen hepsini izledim. Çok hoşuma gitti. Ee, o yüzden dedim ben de çekmek istiyorum. <laughs> Fazla e, eşya olabilir, gereksiz eşya olabilir ya da almam gereken ama almadığım eşya olabilir. Bunları bana yorumda yazarsanız çok mutlu olurum. E, çünkü acemiyim, ilk hamileliğim, ilk anneliğim. İnşallah Allah nasip ederse Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Kusura bakmayın, biraz nefes nefese kalıyorum konuşurken. Bir de hızlı konuşuyorum normalden. Şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum. Bu eşyaları buraya yaymak bile benim bayağı bir zamanımı aldı. Şu an nasıl toplayacağım onu düşünüyorum. O zaman nereden başlayalım? İç zıbınlardan başlayalım. İç atlet mi, zıbın mı ne deniliyor? Onlardan başlayalım. Ben şöyle göstereyim. Yalnız ben bu kadar kıyafet aldığımı da bilmiyordum bu arada. Alıp alıp atıyordum poşetle kenara işte odanın bir tanesine. Yayınca dedim ki ben ne kadar fazla kıyafet almışım ama bu kadar çok göründüğüne bakmayın. Bunların hepsi yeni doğan ya da sıfır üç ay falan değil. bir yaşa kadar kıyafet var burada. Yani gördükçe hani e, mesela diyorum ki işte sıfır üç ay bende çok fazla diyorum. Modelini çok beğendiysem işte altı dokuz ay alıyorum. dokuz on iki ay alıyorum. Genelde öyle yaptım. Kıyafetleri göstermeye başlayayım ben size. Zıbınlardan başlayalım. Şöyle üçlü zıbın almıştım. Bunları L C Waikiki'den aldım. yüzde yüz pamuk. Evet, yüzde yüz pamuk. Fiyatı da altmış dört doksan dokuz. üç tane var böyle. Uzun kollular bu arada. Hani Nisan'da inşallah doğumum olacak. Uzun kollu giydirilebilir diye düşünüyorum. Bebek sonuçta. Bunları Trendyol'dan almıştım. Çok hoşuma gitti. Her şey seninle güzel dayım. <laughs> Ve her şey seninle güzel anneanne. <laughs> Bunları görünce bayıldım gerçekten. Bunlar da böyle kısa kollu zıbınlar. Bu arada bunların hepsi şey, yeni doğan. Boyutlarını da söyleyeyim de size. Bu altı ay. Bunu e, ebebekten aldım. Hello Baby'nin. Bunu da ebebekten aldım. Bu kaçmış? Bu üç ay. Karışık aldım arkadaşlar bu arada. Çünkü her bebek aynı kiloda doğmuyor. Yani iki buçuk doğan var, dört doğan var. Şimdi iki buçuğa giydirilen yeni doğan zıbını dört kiloya olmayacak haliyle. O yüzden hani hepsini yeni doğan almadım. İşte yeni doğan sıfır, şey üç ay, altı ay bir, birazcık böyle karışık aldım. Bir de bebekler çok çabuk büyüyor. Herkesten de duyduğum <laughs> tek cümle bu diyebilirim. Çok fazla kıyafet alma, bebekler çok çabuk büyüyor. O yüzden elimden geldiğince karışık almaya çalıştım. Yani buradakilerin hepsi yeni doğan değil. Şöyle bir zıbın aldım. Bu da üç ay. Yine ebebekten aldım bunu.
Bu birazcık kıza benziyor olabilir. Bu arada oğlumuz olacak Allah nasip ederse. Hala bir isim bulamadık. İsim önerileriniz olursa aşağı yazarsanız çok sevinirim. Ee, bunu da bebekten aldım. Bu da üç aylık. Biraz kızı andırıyor olabilir ama üstünde e, kalpli böyle tavşancık var. Çok hoşuma gitti. Zaten içte kalacak. Ben bir de böyle ay bu kız ay bu erkek giydirilsin giydirilmesin falan çok fazla taraftarı değilim. O yüzden ne hoşuma gittiyse onu aldım. Pembe ve mor harici her renk var. Yani kırmızı da dahil her renk var bende. üç ay. Bunu da yine ebebekten aldım. Bunu da ebebekten aldım. Bu da uzun kollu ikili zıbın. Üstünde terletmez mi yazıyordu? Sıcak tutar yazıyordu galiba. Etiketini sökmüşüm. Şurada yapışkanlı bir etiketi vardı. Ee, bunu yeni doğan mı almışım? Bu da üç ay almışım. Ama yeni doğan gibi duruyor. Çok küçük bu zıbınlar ya. Ya ben gözümde bebekleri çok büyütüyorum bilmiyorum ama sıcacık, yumuşacık bir kumaşı var bunun. Ee, evet. Bu iki zıbını e, Jemmy Baby. Doğru söylüyordumdur herhalde. Jemmy Baby'den aldım. Böyle annesinin minik aşkı, babasının minik aşkı diye. Bunlar da yine yeni doğan. Ee, bir de yeni doğanlarda hani kusma olayı çok fazla olduğu için ne kadar önlük ya da yakalık ya da işte ağız mendili kullansanız da illaki kıyafetine değecek ve çok sık değiştiriliyor. İşte kaka kaçırıyor, çiş kaçırıyor. O yüzden de zıbını çok fazla aldım sanırım. Böyle bunları yeni doğan aldım direkt. üç tane. Çünkü diğerleri hep üç ay altı ay olduğu için genelde. Şöyle üç tane de yeni doğan direkt. Bunları da yine ebebekten almıştım. Bunu nereden almışım? Bunu Civil'den aldım sanırım. Evet, bunu Civil'den aldım. Bu da üç altı ay. Böyle tavşanlı ayıcıkmış. <laughs> Hayvan figürü işte. Çok fazla hayvan figürü de sevmiyorum ama yani sizin de dikkatinizi çekmiştir. Mağazaya giriyoruz. Her şeyde bir hayvan var. Her şeyde bir silüet var. O yüzden nerede sade bulduysam genelde onları almaya çalıştım. Şimdi tulumları göstereyim ben size. Tulumlar da yine çok fazla ama dediğim gibi bir yaşa kadar tulumlar var. Yani yeni doğandan bir yaşa kadar bir sürü tulum var burada. Mesela şu altı aylık bir tulum. Bunu da yine ebebekten aldım. Çok tatlı değil mi? <laughs> Bayıldım bunu görünce. Bunu L C Waikiki'den aldım. Bu da üç altı ay arası. Şöyle tavşan kulakları var. Sonracığıma. Bunu yine Jemmy Baby'den aldım. Bu kaç aymış? Bu da üç altı ay arası. Bunları on sekizinci haftamda falan almıştım. İlk aldığım kıyafet, ilk yaptığım alışverişlerden biri diyebilirim size. Çok da geçe bırakmak istemedim çünkü şu an yirmi dokuz haftalığım ve artık ağırlaşmaya başladım.
Ee, şimdi gebeliğin ikinci, ikinci üç ayında, yani ikinci trimesterında balayı dönemi deniliyor biliyorsunuz. Ee, böyle halsizlik gidiyor, bulantılarınız varsa onlar kesiliyor, böyle bir enerji geliyor, bir güzelleşiyorsunuz, bir dinç oluyorsunuz. Ama üçüncü trimestere girdiğiniz zaman bebek e, rahimden yukarıya doğru, göğüs kafesine doğru çıkmaya başladıkça nefes nefese kalıyorsunuz, bel ağrılarınız artıyor, sırt ağrılarınız artıyor. O yüzden elimden geldiğince çoğu işlerimi halletmeye çalıştım. Birkaç eksiğim illaki var. Vardır da hani benim bilmediğim. Ama yine de halletmeye çalıştım öncesinden. Çok fazla yük olmasın diye. Bunu da yine Jemmy Baby'den aldım. Bu da üç altı ay. Bayağı da büyük duruyor aslında bu. Bir de şöyle bir şey var. Ben tulumlarımın hepsini ayaklı almışım. Birkaç tane ayaksız var. Bunları sonradan fark ettim. Ee, izlediğim videolarda ve okuduğum bazı şeylerde de e, bazı yorumlarda şey yazıyor mesela. Bu ayaklı tulumları hani çok fazla bebek uzadıkça giydirmeyin çünkü kalça çıkıklığına sebep oluyor yazıyor. Gerçekten ben bunu sonradan fark ettim. Ama en kötü şey diyorum çünkü tulum çok fazla olduğu için dikişlerinden keseriz. Annem buraları makinede güzelce e, overlock mu çeker artık ne yapar bilmiyorum. Patiksiz giydiririz. Çünkü çok fazla var. Ziyan olsun istemiyorum. Kullanmak da istiyorum. Ama tabii boyu çok uzun olur da kullanamazsa zorlamayacağım. Çünkü bebeğin ayakları hani hareket ediyor, vücudu hareket ediyor. Hareketini kısıtlamamak adına oralarını kesebiliriz diye düşünüyorum. Sizin de eğer öyle olursa fikir olsun. <laughs> Bunu da Huma Baby'den almıştım. Böyle yumurtalı. Bu da sanırım üç altı aydı. Evet üç altı ay. Genelini üç altı ay almışım nedense ama bu bence altı aydan büyükse de giydirilebilir. Dediğim gibi bebeğin hani kilosuna, boyuna göre değişir. Bunu da yine Huma Baby'den aldım. Ne yazıyormuş? I love Baba and Mama. Bu da böyle. Bu da üç altı ay. Arkadaşlar şuna bayıldım. Jemmy Baby'den almıştım. Şöyle bir tulum. Ayaksız. İstediğiniz kadar giydirebilirsiniz. Elinden sıkmadığı müddetçe. Böyle çok tatlı, köpek figürlü, dalmaçyalı. Bu da sanırım üç altı aydı. Evet, bu da yine ilk alışverişlerimden bir tanesi. Bu da sıfır üç ay mıydı sanırım. Öyle bir şeydi. Bakayım bir. sıfır üç ay aynen. Bunu Trendyol'dan aldım. Kasım ayıydı sanırım. Bayağı bir Kasım indirimi vardı. Siz de biliyorsunuzdur. Oradan çok uygun fiyata almıştım. Üçlü, böyle inekli. Çok uyguna geldi gerçekten. Bunu da yine Jemmy Baby'den aldım. üç altı ay arası tulum. Bu tulumları da Huma Baby'den aldım. Bunlar arkadaşlar ben sıfır üç ay aldım sanırım. İçinde etiketi var mı? Varmış. Bakalım bir.
Yazmıyor. Ben bunu sıfır üç ay aldım diye hatırlıyorum da şu an tam emin olamadım. Bunlar bana böyle çok küçük geldi. Yani hani yeni doğduğunda bile boyu bir tık uzun olsa zor giydiririm diye düşünüyorum. Eğer dediğim gibi boyu uzun olur da bunları da giydiremezsem bunların da patik kısımlarını keseceğim. Ayaksız giydireceğim. Çünkü bebeğimi zorlamak istemiyorum. Rahat hareket etmesi için. Bunları da yine kaldırayım. Oy. Sırtım ağrıdı birazcık. <laughs> Şimdi alt üst takımlarımı göstereceğim size. Bunlar da yine çok fazla. Şöyle üstünü altını göstereyim şöyle. Bunları ebebekten aldım. Bunlar takım olarak satılmıyordu ama renkleri birebir kendim takım yaptım. Bunları ayrı ayrı alıp. Bu da yine aynısının sarısı. Bunlar yeni doğan. Yeni doğanda hani dediğim gibi işte altına kaçırma, bezin işte taşırması, kusması vesaire çok olduğu için özellikle alt ve üst hani çok sık değiştirildiği için ee, tulum da çok aldım gerçi ama bu takımlardan da birazcık stok yapmışım. <laughs> Şu an fark ettim. Bunu hangi mağazadan aldım? Mağazanın adını hatırlamıyorum arkadaşlar. Beer diye bir marka. Beer Blue. Mağazanın adını hatırlamıyorum. Görünce çok hoşuma gitti şöyle. Bugs Bunny falan var. Bu da yine böyle alt üst takım. Bunu da yine Huma Baby'den aldım. Ama Instagram'da çoğu yerde var bunu. Gördüm yani. Şöyle. Ondan sonra bunu, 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 bunu Jemmy Baby'den aldım. Sanırım. Şöyle popo kısmı çok hoşuma gitti. <laughs> Poposu mu acaba önü mü? Önü de olabilir burası. Sanırım burası önü çünkü bunlar cep. Ben bunu popo zannederek aldım. Olsun, fark etmez. Böyle de çok güzel. Böyle işte. Kapşonu var. Ön kısmı böyle. Bu rengi de çok seviyorum. Mint yeşili mi deniliyor buna? Yok. Kına yeşili gibi bir yeşil. Hoşuma gitti bu da. Evet. Bunu L C Waikiki'den aldım. sıfır üç ay. Pardon, üç altı aymış. Bu da altı. Pijama takımı. Her zaman böyle cicili bicili olmaz. Biz rahatımıza düşkün bir <laughs> aileyiz. O yüzden pijama da aldım bol bol. Bu da önü düğmeli pijama. Bunun aynısını siyahı bende de var. Siyah olsa siyahını alacaktım. Ama mavi oldu. Takım takım giyeriz diye düşünüyorum. Bunu çarşıdan bir mağazadan almıştım. İsmini bilmiyorum. sıfır üç ay diye geçiyor. Şöyle size göstereyim. Şurada iç atleti var, zıbını. Üstüne kapşonlusu var. Bu da donu. Çok minik oluyorlar. Çok tatlı oluyorlar ya.
Bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. <clears throat> Bunu da sanırım Huma Baby'den almıştım. Arkadaşlar pandemi dolayısıyla böyle çok fazla işte çarşıdır, orasıdır, burasıdır gezemediğim için çoğunu alışverişimin e, internetten yapmak zorunda kaldım. E, tabii bu insanı hani biraz olsun üzüyor. Sonuçta hani bebeğinize alışveriş yapmak istiyorsunuz. Mağaza mağaza gezmek istiyorsunuz ama hani el ver, yani durumun el verdiği kadar yapmak gerekiyor. Çok fazla da zorlamamak gerekiyor. Sonuçta pandemiyle mücadele ediyoruz. Sıkıntı yani. O yüzden genelde internetten aldım. Bir de hani kendim için değil, sonuçta bebek için alıyorum ya, hani üç altı ay, sıfır üç ay falan sıkıntı olmadı. Hani bedeni olmadı da aman değiştireyim denilecek bir durum da olmadığı için modeline bakıyorsunuz, beğenip alıyorsunuz. Bizim gibi değil sonuçta onlar. Şöyle bir takım Cemi Baby'den aldım. altı dokuz ay bu. Şapkası var burada. Bu iç zıbını, zıbın yani. Bir de şöyle donu var. Bu da yine Jemmy Baby ilk yaptığım alışverişlerden. Bu da altı dokuz ay. Bunların hepsinin şapkası var. O yüzden ben ekstradan şapka hiç almadım. Bir tane aldım. Şöyle. Bu da yine ilk alışverişlerimden. Ebebek'ten almışım on bir doksan dokuza. Bunun haricinde hiç şapka almadım. Çünkü bütün takımlarımda şapka mevcut. Sürekli de şapka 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 giydirmeyeceğim için. O yüzden ekstra şapka hiç almadım. O hariç. Bunun da yine şapkası var. Şöyle üstüne ne yazıyormuş? Annesinin paşa oğlu. Kurban olurum ona. Evet. Sosyal mesaj içeren bir takımımız daha. Bunlar da yine altı dokuz aylık. Bunda yine böyle şapkası var. Dikkat, biliyorum çok tatlıyım ama benimle sosyal mesafeni koru. Şimdi bebeğimiz pandemiye denk geldi. Denk geldi demeyeyim de pandemi gibi bir e, hastalıkla mücadele ediyoruz maalesef. O yüzden de yani bebek doğduktan sonra nasıl desem bilmiyorum yani hani kimler sevebilecek, kimler kucağına alabilecek, almak isteyenler olacak, nasıl olacak inanın ben de bilmiyorum. O yüzden üzülüyorum. Ee, hastaneye ziyaretçi almıyorlar vesaire vesaire bir birçok sebep var. Ben de bunu görünce sosyal mesaj içerikli <laughs> almak istedim açıkçası. Ne olur ne olmaz. Şöyle bunu da yine Trendyol'dan Kasım indiriminden almıştım. Az önce gösterdiğim e, tulumun tek altı bunlar da yine inekli. Bunu Civil'den aldım. Yine böyle tek alt. Bunu Koton'dan aldım. Yine böyle tek alt. Bunlar da büyük. üç altı ay, altı dokuz ay falan. Bu mesela kaç aymış? Bu da üç altı. Bunu ebebekten aldım. Bunlar tek alt. Bakayım size göstermediğim şurada vardı. Yine Jemmy Baby'den aldığım.
Şu ikisini ebebekten aldım. <clears throat> Ben hayvanları çok seviyorum. Yani biz ailecek hayvanları çok seviyoruz. Ee, evimizde de bir kedimiz var zaten. Maya kızımız. Bir tane de oğlumuz gelecek inşallah. Ee, annemlerin de bir kedisi var. Latte. Kardeşimin de bir kedisi var. <laughs> Şivas. Ee, biz ailecek hayvan dostuyuz. Hayvanları çok seviyoruz. Onları elimizden geldiğince koruyoruz, besliyoruz, sahip çıkıyoruz. Ee, yani gönül isterdi ki hiçbir hayvan acı çekmesin, üzülmesin. Ama maalesef bu bilinçte olmayan bir sürü insan var. O yüzden biz elimizden geldiğince onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Hayvanları da çok sevdiğim için ebebek alışverişimin birinde böyle patili bir hırka gördüm. Patiyi görür görmez zaten direkt bunu aldım. Dayanamam çünkü yani. Bunu da anneannesi aldı. Çok tatlı. Biz alışverişlerimizin çoğunu, ya dışarıdaki alışverişlerimizin çoğunu annemle yaptık. Sağ olsun birçoğunu annem aldı. <laughs> Şimdi bu da yine Jemmy Baby'den. Şöyle popişinde pomponu var. <laughs> Şöyle kulaklı tulum. Evet. Bu da yine şöyle havuçlu bir tulum. Kolları şurada bağlanmış ama şöyle kulakları var. Tavşan kulakları. Popişinde pomponu var. Bunu daha büyük aldım diye düşünüyorum. dokuz on iki ay falan. Çünkü bayağı kalın. Çok hoşuma gitti. Yani bayağı bir sıcak tutar. Ee, Nisan'da doğar. Yani Kasım, Aralık gibi falan önümüzdeki sene Allah nasip ederse. Ekim, Kasım, Aralık o civarlarda inşallah giyer diye düşünüyorum. Bunu bayağı bir büyük aldım o yüzden. Ondan sonra evet, en sevdiğim takımlardan biri de bu. Bunu da yine Jemmy Baby'den aldım. Şöyle bir kapşonlusu var. Bunu isterseniz çıkarabiliyorsunuz buradan çıt çıtlı. Şöyle bir altı var. Eşofman takımı gibi. Çok da cool yani. <laughs> Şöyle bir şapkası var. Bir de şöyle iç kıyafeti var. Onu da hemen göstereyim size. Şöyle ne yazıyor? This is me. Bu benim. <laughs> Diyor. Bunu da altı dokuz ay aldım. Böyle. Bunu da büyük ihtimal Allah nasip ederse Eylül, Ekim gibi havalar böyle hafif serinlemeye başlayınca giyebilir inşallah. Evet, kıyafet olarak göstereceklerim bu kadar. Şöyle bir bakıyorum kıyafet anlamında. Ha, yeni doğan çıkışları var. Onları göstermedim size. Bir tane onlu hastane çıkışı aldım ben. Onu hemen göstereyim. Bunu Mert Baby'den aldım Instagram'dan. Bunu gebeliğimi, yani oğlumun olacağını öğrendiğim zaman kaydettiğim hastane çıkışlarından bir tanesiydi. Nasip etti Allah. Biz de aldık.
Şöyle bir üstü var. Kolları yıldızlı. Önünde de tavşan var yine iki tane. Arkaları dönük. Şöyle bir iç atleti var. Bu arada yeni doğanlar da göbek kordonu e, hani temiz olması gerekiyor, korunması gerekiyor falan. O yüzden bu tarz atletler giydiriliyor bir süre. Biz de inşallah bunlardan giydireceğiz. Ebeye veririm artık hangisini giydirirse. Şöyle bir donu var. Allah'ım çok minikler ya. Bazen diyorum bu kadar küçük mü olacak acaba? Bunları koyalım. Ben bunlardan ayrıyetten kendim iki tane daha aldım. Yani bununla beraber üçüncü oluyor. Zıbın da bir sürü var. Ekstradan fazla fazla almak istemedim. Üç tane de bana yeter diye düşünüyorum. Hani ilk birkaç günden sonra hani daha hassas oluyor. Normal zıbınlara da geçerim diye düşünüyorum. Şöyle bir şapkası var. Şöyle bir önlüğü var. Şöyle çorabı var. Çorap demişken bir sürü çorap almışım. Onları da göstereceğim birazdan. Şöyle de eldivenleri var. Ben ekstra eldiven de almadım. Hastane çıkışlarımdan beşli hastane çıkışlarını biliyorsunuz. Onlara göstereceğim. Onlarda bir sürü var. Yani her takımda var. O yüzden ben ekstra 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 almak istemedim. Yine böyle önlük falan da ekstradan almadım. Çünkü her kıyafette var. Gereksiz buldum. Şöyle bir zıbınımız var. Bir de tulumumuz var. Ben e, ebeye, yani doğuma girerken inşallah bu tulumu vermeyi düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Doğum sonrası giymek için de kendime e, bebe mavisi bir pijama takımı aldım. Alt üst. Hani takım olalım, fotoğraf çekimlerinde falan güzel durur diye. Onları da size en son göstereceğim. Burada zaten hepsi. Takım oluruz diye düşündüm. Gelelim beşli hastane çıkışlarına. Bu arada ben beşli çıkışları da çok fazla almışım. Dediğim gibi alırken kaç tane aldım hiç farkına varamadım. E, o yüzden fazla fazla almışım. Böyle bir hastane çıkışı var. Bunu da dedemiz aldı. Babişim aldı benim. Bim'den almış galiba bunu. Evet. Bunun bir hikayesi var. Onu anlatayım size. Çok komik. Bunu aldıktan sonra annem fotoğrafını çekip bana attı. Baban senin için işte torunu için bunları aldı falan diye. Şöyle bir yakalı. Bakın bunda da eldivenleri var yine. Şapkası. Ondan sonra annem bana bunları attı. Ben de işte teşekkür ederiz dedesi çok sağ ol falan çok güzelmiş dedim. Sonra annem dedi ki aradı beni. Baban dedi bunu alırken dedi bu arada bu BİM'de bir tane kalmış. Yani mavi bir tane, pembe bir sürü. Erkek senesi herhalde bu sene. Herkes de bir oğlan.
Ee, babam işte dedi ki, e, pardon babam dedi, yanlış anlatıyorum. Babam gitmiş pembeleri almış. Ben demiş bunları torunuma alacağım demiş. Annem demiş ki madem alacağım mavisini al, niye pembe alıyorsun demiş. Bir de babam onu alırken şunu da almış. Bunu da pembe almış. <laughs> O beş hastane çıkışında pembe almış. Bunu da pembe almış. Anneme göstermiş ben bunları alacağım diye. Bir daha tekrardan değiştirip mavi almışlar. Yani erkekler pek anlamıyor bu işlerden. Annem olmasaymış babam herhalde bize pembişleri doldurup getirecekti. Sorun yok, ben zaten giydirirdim. Renk takıntım olmadığı için. Şöyle bunları da göstereyim. Bunu da yine Jemmy Baby'den aldım. Her şeyimi de Jemmy Baby'den almışım bu arada. Ama kalitesi falan benim çok hoşuma gitti. Yani yüzde yüz pamuklu. Birçok şey zaten yüzde yüz pamuklu ama hani dokunduğum zaman böyle yumuşacık geliyor. Yani hoşuma gitti. Bunda yine şöyle bir yakalığı var. Şapkası var, eldivenleri var. Şöyle üstü altı var. Bu da benim böyle çok hoşuma gitti. Bu da yine ilk aldığım kıyafetlerden bir tanesi. Daha doğrusu anneannesi almıştı bunu da. Ebebek alışverişimizde. Alt üst takım şöyle. Bunun sadece şapkası var, eldiveni yok. Şöyle Hello Baby'nin. Sonra bunu, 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 bunu Trendyol'dan almıştım dediğim gibi Kasım indiriminden. Kasım indiriminde de bayağı bir şey almıştım. Çok uyguna denk gelmişti. Şöyle mama önlüğü, e, altı, üstü, şapkası ve eldiveni. Toplamda altı tane beşli hastane çıkışı almışım. Bana biraz şu an fazla geldi açıkçası ama inşallah sıkıntı olmaz, hepsini giydirebilirim. Giydiremesem de sorun değil. Sonuçta Rabbim nasip eder de ikinci çocuk olursa onu da kullanırım. Hepsini saklayacağım zaten tekrardan. Şöyle bunu nereden almıştım? Şunu Trendyol'dan aldım. Önce onu göstereyim. Bunu da şöyle Trendyol'dan almıştım. Hemen açayım sizin için. Şöyle üstümüz var. Şöyle de altımız var. Bunun da yine mama önlüğü. Aynı desenden. Eldivenleri ve şapkası. Dediğim gibi işte ekstradan şapkadır, mama önlüğüdür, eldivendir almadım. Bir tane şapka aldım. Çünkü hepsinde var. E zaten Nisan'dan sonra havalar ısınacak vesaire. Giydirilmez diye düşünüyorum çok fazla yani yazın şapka şapka şapka. Kış bebeği değil sonuçta. Bunu nereden aldığımı inanın <laughs> hatırlamıyorum. Şöyle bir mama önlüğümüz var yine tavşanlı. Çoğunu da tavşanlı almışım. Şu an fark ettim. Şöyle bir üstümüz var. Şöyle şapkamız var. Eldivenlerimiz ve altımız. Burası önü mü? Orası arkası. Evet. Bunu tutturdum. Bu popişi. <laughs> Bu ön kısmı. Bu da çok güzel gerçekten. Ama bunu nereden aldığımı hatırlayamadım ya.
Her şeyi hatırlıyorum, bir bunu hatırlayamadım. Herhalde bunu bayağı önceden almışım. Şöyle bunları da katlayıp koyalım. Bir de şöyle bir gömlek aldım. Bunu Zara Baby'den almıştım. Evet, bayağı indirimden aldım ben bunu. Normalde seksen liraydı. E, elli liraya aldım. İndirim vardı Zara'da. Kaçırmak istemedim. Şöyle bir de yeni doğan yelek aldım. Ben zaten bir sürü yelek örmüştüm bebeğime. Ee, hani hamile olduğumu öğrendikten sonra da bir sürü işte yelektir, hırkadır vesaire ördüm. Çeyizime de örmüştüm bekarken. O yüzden hani çok fazla yelek almak istemedim ama yeni doğanlarda böyle hani o yeleklerin, e, yünlerin, tüyleri, tozları vesaire olduğu için hani ne olur ne olmaz rahatsız olmasın diye bir tane de böyle almak istedim. Bir de son olarak göstereceğim şöyle bir kundak. Biliyorsunuz bebekler e, motor refleksi çok gelişmiş oluyor mesela. İşte ellerini hareket ettiriyorlar, ayaklarını hareket ettiriyor, ettiriyorlar vesaire. Uykudayken bile hareket ettiriyorlar ellerini, ayaklarını. Ayakları problem değil ama ellerini hareket ettirip yüzüne, gözüne falan kafasına vurduktan sonra bebekler hani uyanıyor. Kendi kendilerini uyandırıyorlar bu sebeple. O yüzden eski usul bir kundak, böyle sıkı sıkıya sarma kesinlikle değil. Dediğim gibi bacaklar serbest olacak, kalça çıkıklığına sebep oluyor. O yüzden ayaklarının serbest olacağı, alt kısmı bol zaten bayağı bir, üst kısmı dar. Kolları böyle kalacak. Yani şöyle çok sıkı değil tabii ama hani hareket edemeyeceği kadar böyle içeride hareket ettirecek, yüzüne gözüne vuramayacak. Öyle bir kundak aldık. Bakalım kullanabilecek miyiz? Bir de battaniyelerimiz vardı. Bu arada müslin örtüyü ben gebe kaldıktan sonra öğrendim. İşte müslin, müslin, müslin. Bu nedir bu müslin? <laughs> Bayağı bir araştırdım. Battaniye gibi bir şeymiş bu da. Böyle incecik bir kumaş. Yine yüzde yüz pamuktan yapılmış. Ee, ben de kaç tane aldım? Bir, iki tane almışım. Sanki bir tane daha var gibiydi ama. Ben de böyle iki tane müslin aldım. İki tane de annem dikti. Dört tane müslinimiz oldu. Yetmezse zaten e, yine alırız her şekilde. Bunu Civil'den almıştım arkadaşlar. Böyle hayvan figürlü. Şöyle penye battaniye aldım. Bunu ebebekten aldım. Yine şöyle bir penye battaniye. Bunu da ebebekten aldı annem. Ondan sonra yine bunu da ebebekten. Bu birazcık daha böyle şey, hmm, pofidik derler ya. Pofidik bir battaniye. Bu da yine pofidik bir battaniye. Bunu da yine annemle ilk çıktığımız alışverişte almıştı. Şöyle bir müslinimiz var. Bu da kuzulu. Dediğim gibi hep hayvan figürlüydü. Yani nerede sade varsa onları seçmeye çalıştım. Yine bile hareketli ama yapacak bir şey yok. Bu da yine müslin örtümüz.
Şimdi kıyafet olarak çoraplarımızı göstereyim. Arkadaşlar ben kaç tane çorap aldığımı bilmeden çok fazla çorap almışım. Bunlar da yine kullanabildiğimi kullanırım, kullanamadıklarımı, açmadıklarımı saklarım. Dediğim gibi Allah nasip ederse ikinci bebeğimiz olursa illaki ona da kullanacağız yani bunları. Şöyle sırayla göstereyim. Şu altı on iki ay. Bunu yine ebebekten almıştık. Şöyle çok tatlı. Kedili. Şurada kedinin kulağı var. Dediğim gibi hayvanları çok seviyoruz. Bunu da yine ebebekten aldım. Yumuşacık bir kumaşı var. Yine yüzde yüz pamuk. Bunu da ebebekten aldım. iki, dört, altı tane var bunda. Öyle. Bunu da yine bebekten anneannemiz almıştı. İlk alışverişimizde. Bu da yine ebebekten. Genelde hep mavi beyaz mavi beyaz oldu diyeceksiniz ama hani erkek bebeklerin olduğu yerlerdeki çoraplarda çok fazla renk seçeneği yoktu. O yüzden ben Civil'e girdiğimde turuncuyu görünce direkt aldım. Burada da şöyle bir su yeşili vardı. Yine turuncu ve su yeşil. Onu da görünce direkt aldım. Hani giydirdiğim kıyafete uygun da çorap giydirmek istiyorum. Sürekli böyle mavi beyaz mavi beyaz lacivertten gitmek istemiyorum. O yüzden görünce dayanamayıp aldım. Bu patikleri de ben ördüm. Çok tatlı.